Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı yeni bir hizmeti hayata geçirdi. Artık sosyal yardım başvuruları E-Devlet üzerinden yapılabilecek. Böylece vatandaşlarımız ihtiyaç duyduğu desteğe kolayca ulaşabilecek. Şimdi gelin beraber bu hizmeti inceleyelim. İlk önce Türkiye Cumhuriyeti kimlik numaramızı giriyoruz. Ardından E-Devlet şifremizi giriyoruz. Daha sonra arama bölümüne sosyal yardım yazdığınızda Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığımıza ait bölüme tıklıyoruz. Yeni başvuru yapıyoruz. Yeni açılan sayfada aydınlatma metnimizi okuyoruz. Burada bulunan kutucuklara onay veriyoruz. Ardından desteğe başvuruyoruz. Açılan ekranda bilgilerinizi kontrol ettikten sonra devam ediyoruz. Burada sizlere bir takım sorular soruyor. Onları cevaplıyorsunuz. Desteğimize başvuruyoruz. Böylece başvurumuzu tamamlamış olduk. Sosyal yardımlara başvurmak işte bu kadar kolay.